Kilo vermenin sırrı. İşte o harika yedi adım. Bu etkili program sadece yedi adımdan oluşuyor. Her adımı izlemeye gerek yok ama ne kadar çok uygulanırsa o kadar kolay kilo veriliyor. Unutmayın ki şok diyetler bırakıldığında kilo alma tekrar başlayabilir. Bu nedenle bu diyetin ardından daha planlı ve sürdürülebilir bir beslenme programı uygulamak verdiğiniz kiloların geri gelmemesini sağlayacaktır. bir. Daha az karbonhidrat ve daha yağsız proteinleri tüketin. Birkaç gün düşük karbonhidratlı bir diyet uygulayarak kilo verebilirsiniz. Kısa süreli düşük karbonhidrat alımında vücuttaki su ve şişkinlik azalır. Bu nedenle ertesi gün bile tartıda belirgin bir fark görebilirsiniz. Bunun yanı sıra yüksek protein almak da metabolizma hızını artırırken iştahınızı azaltır. Bir hafta boyunca nişastalı yiyecekler ile şekeri unutun. Bunların yerine karbonhidrattan düşük sebzeler tüketin ve yanında yumurta, az yağ, az yağlı et ve balık tüketin. iki. Sağlıklı besinler tüketin ve işlenmiş abur cuburlardan uzak durun. Tam tahıldan zengin bir diyet işinize fazlasıyla yarayacaktır. Bu besinlerin lif içeriği yüksek olduğu için doyuruculuğu fazladır ve fazla kalori almanızı engeller. Hafta boyunca tam tahıl tüketin. İşlenmiş besinlerden uzak durun. üç. İpuçlarını takip edin, kalorilerinizi azaltın. İpucu bir. Tartın. Yediğiniz besinleri tartın ve ölçülere dikkat edin. İpucu iki. Sadece sofrada yemek yiyin. Gün içindeki atıştırmalıklarınızı azaltın ve akşam yemeğinden sonra kesinlikle bir şey yemeyin. İpucu üç. Soslara geçit yok. Kalorisi fazla olan sos ve çeşnileri kullanmayın. İpucu dört. Tıka basa sebzeleri, kabağınızı sebzelerle doldurun. Az miktarda yağ ekleyin. Nişastalı ve şekerli besinleri olabildiğince azaltın. İpucu beş. Yağsız proteinleri seçin. Tavuk ve balık gibi daha az yağlı protein kaynaklarını tercih edin. İpucu altı. Kalorili içeceğe hayır. Sıfır kalorili çay, kahve ya da maden suları en iyi dostunuz olsun. İpucu yedi. Sonuç: bir haftada üç buçuk kilo vermek istiyorsanız altı ipucunu da katı bir şekilde uygulayın. dört. Ağırlık kaldırın, yüksek yoğunluklu egzersizler yapın. Ağırlık kaldırmak, dirençli egzersizler, düzenli aerobik egzersizleri gibi aynı miktarda kalori yakmayı sağlar. Aynı zamanda kas kütlenizi korumanıza ve artırmanıza yardımcı olur. Ağırlık kaldırmak diyet sırasında düşebilecek hormon seviyelerinde de artış sağlar. Yüksek yoğunluklu birbirini takip eden egzersizler etkili bir yöntemdir. Araştırmalar beş on dakikalık H I I T normal egzersizlere göre yaklaşık beş kat daha fazla kilo kaybına yardımcı ve sağlıklı olduğunu gösteriyor.
beş. Spor salonu dışında da aktif olun. Ekstra kalori harcamak ve daha hızlı kilo kaybetmemek için günlük faaliyetlerinizi artırmalısınız. Kilo vermede ve obeziteyi engellemede egzersiz kadar gün içinde ne kadar aktif olduğunuz da önemli. Örneğin masa başı bir iş ile gün boyu aktif olacağınız bir iş arasında bin kalorilik bir fark oluşturabilir. Bu da yaklaşık doksan ile yüz yirmi dakikalık yüksek yoğunluklu bir egzersiz yapmak demektir. Yürümek, bisiklete binmek, merdiven çıkmak, ağırlık taşımak, ev işleri, temizlik yapmak gibi hareketlerle spor dışında da kalori yakmanız mümkün. altı. Aralıklı açlık diyetiyle metabolizmanızı şaşırtın. yedi. İpuçlarınızı takip edin, su tutma oranınızı azaltın. Kara hindiba özü kullanın. Su tutma oranını azaltmaya yardımcı olabilir. Kahve için kahve sağlıklı bir kafein kaynağıdır ve yağ yakmaya yardımcı etkisi vardır. İntoleransa geçtiği ya da laktoz gibi intolerans durumu olan kişiler bu besinlere ara verin. Sizi, sizi şişkin hissettiren besinleri de beslenmeyin.